Merhabalar. Şimdi sizlerle Küçükoğlu Makine'nin satışını yapmakta olduğu ufak demonte tip betonyer mikser makinelerini inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi İzmir'de olan fabrikamızdan canlı olarak çekiyorum videoları. Görmüş olduğunuz bu ürünlerimizin hepsi litrelerine göre değişiklik göstermekte. 125, 140, 160, 200 litrem. Görmüş olduğunuz gibi bunlar demonte. Sarı ve turuncu ve siyah olan gövdelerimiz demonte gövdeler. Bunlar demonte olmakla beraber araba arkasına ya da benzeri yerlere rahatlıkla sığdırılabiliyor. 220 volt elektrikle çalışıyor. Gördüğünüz gibi tüm parçaları sökülebilir. Yani bunu herhangi bir sedan binek arabanın içerisine rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi 220 ile çalışıyor. Modellere göre farklılıklar gösterebilir ama tüm betonyerlerimizin direksiyon bölümleri standarttır. İçerisine attığınız yükü karıştırmak için şu konumda olması gerekiyor. Zemine hafif paralel. Dökme işlemini yapacağımız zaman bakın gene tek elle yapıyorum. Çok rahat ve basit ve portatif. Bu şekilde 360 derece kazanın yere etrafına dönebiliyor ve aynı zamanda zemine istediğiniz gibi ürünü dökebilirsiniz ya da altına bir el arabası yardımıyla. Kazan saçlarımız 2 milimden, üst alt bölümü 2,5 milimden kıvrılma sıvama kazanlarımız, rulmanlarımız, kullandığımız ekipmanlar son derece kaliteli ve uygun elemanları bağlamaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 220 motor güçleri litrelerine göre değişiklik yapıyor. 125 litrem 1 beygir, 125 litrem 1 beygir, 160 litrem 1,5 beygir, 200 litrem 1,5 beygir. Motor güçleri. İçine attığınız yükü toz, alçı, sıva, beton fark etmez. İki ürünü karıştırmak için eğer böyle bir makine ihtiyacınız varsa arayın, yardımcı olalım. Numune gönderebilirsiniz. Numunelere göndermelerinize nazaran deneyip sizlerle bunları paylaşırız. Bu modellerimiz turuncu siyah şaselerimizin hepsi söylediğim gibi demonte. Buraya geldiğimizde demonte tip betonyerlerde benzinli modelimi görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz model benzinli. Şaselerimiz aynı. Sistem oturduktan sonra sadece motoru değiştirerek makine üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Yani siz atıyorum bugün bu makineyi aldığınızda 220 kullanırken bir sene, 1,5 sene sonra eğer benzinliğe ihtiyacınız olursa ufak bir modifiye ile benzinli motoru da takabiliriz. Hemen arkasına geldiğimizde bu senenin en çok satan ürünü 200 litre K-Mix koduyla üretmiş olduğumuz beton yerimiz. Bu beton yerimizin diğer beton yerlerden farkı, yani şu gördüğümüz turuncu siyah gövdeden farkı, bu demonte bir model değil. Bu tüm şase birbirleriyle kaynak usulü bağlıdır. Ama diğer mantık bu beton yerlerde de aynı. Direksiyon yardımı kazanda istediğimiz gibi 360 derece dönebilmekte. Ama şöyle bakarsanız eğer iki aynı litrede farklı makineleri göstereceğim. Bu 200 litre K-Mix üretimimiz. Bunun diğer modelden farkı daha sağlam olması. Yani eğer siz sürekli olarak bir inşaat işiyle uğraşıyorsanız ve bu inşaat işinde sürekli olarak yoğun bir dökümünüz varsa, günlük mikseri kullanma saatiniz 6 saat ya da üzeri ise bu tarz bir ürün tercih etmeniz daha mantıklı, daha makul ama daha ufak işler için demonteyi tabii ki de tercih edebilirsiniz. Bu motor gücü olarak tabii daha farklı. Bunlarda 2 beygir motor kullanıyoruz. Hemen göstereyim. 220 ile çalışıyor. Monofaz. Ev elektriğiyle çalışıyor. Kilidimizi açalım. Bu şase de diğer şaseler gibi standarttır. Bu motoru söküp yerine bu modelde sadece benzinli koyabiliyorum. Bunun yerine benzinli. Bunu kimlere veriyorum? Bunu daha çok elektriğin olmadığı yerlerde ürün karıştıracak müşterilerime öneriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kazanlarımız standarttır. Bizim oynadığımız tek nokta şaseleri. Bu şase daha dayanıksız değil. Bunun kullanım amacı daha farklı. Bakın. Şöyle ellediğimde bu makinenin sallandığını görürsün. Ama bu makine daha tok. Bu makinenin kendi öz ağırlığı 110 kilo. Turuncu siyah şasede ise 55 kilogram. Yarı yarıya bir fark var. Bu fark tabii ki de kullanılan malzemenin et kalınlığı, malzemenin boyutuyla alakalı. Ama dediğim gibi ufak işleriniz için demonte, daha ağır işleriniz için KMX serisi, hemen şurada görebileceğiniz beyaz kazanları KMX serisi modellerimi tercih edebilirsiniz. Bu modelimde de yine şurada çeki demiri var. Direksiyonlarımız zincir diş sistemiyle bağlı. Dişlerimiz pik döküm. Herhangi bir şekilde aşınma, çatlama, patlama meydana gelmez. Karıştırıcı içeriklerini görüyorsunuz. Direksiyonlarımız.
Evet. Eğer ürün karıştırmak istiyorsanız kedi kumu olabilir. Kedi kumuna esans parfüm eklemek istiyor olabilirsiniz. Toz, gübre, yem, onun harici alçı, sıva, beton, midye temizliği, midye temizliğine de son zamanlarda çoğunlukla ürün veriyorum. Mikserlerimiz bu şekilde.